Merhaba arkadaşlar, Yusuf Züleyha'nın dördüncü bölümüyle sizlerleyim. Ee, dün akşamki Yar Bana Bir Eğlence yayında abone özel olarak YouTube'a eklendi. Dileyen o şekilde izleyebilir. Ee, içeriğinden dolayı herkese açık bir şekilde koymak, koy, hani kanala eklemeye gönlüm el vermedi. Haberinize, bunun da haberini vereyim ufaktan. Ondan sonra e, şeye başlayayım, metni okumaya başlayayım. Konuşalım bakalım Yusuf-u Züleyha'da neler var? Sesim gelmiyor mu? Geliyor olması lazım. Geliyor mu sesim? Sesim var. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan. Dediğim gibi kaldığımız yerden devam edelim. üç yüz ikinci beytte kalmıştık. En son üç yüz birinci beyti okumuştuk. Hazreti Yusuf birçok şehre uğradıktan sonra e, yeni bir yolculukta Mısır şehrine yönelmişti. Mısır ehli kamusu eşittiler. Cümlesi Yusuf'a karşı gittiler. Yusuf, Mısır ehlinin hepsi duyup, Yusuf'un geldiğini duyup onu karşılamaya çıktılar. Yüzün gören kişiler anun paşa, hayran olur, diremez aklın başa. Ey paşa, burada okuyucuya sesleniyor. Onun yüzünü görenler hayran kalırlar, akıllarını başlarına deremezler. Bir saraya koydu Yusuf'u hoca, avret er toldu kamu tamu paça, e, tamu e, baca. Yani e, o bezirgan, o tüccar onu bir saraya yerleştirdi. Kadın, erkek kapıları, damları, bacaları doldurdular onu görmek için. Eğittiler, göster kulun yüzün bize. Virelim görmeye bir altın size. Dediler ki, o kulunun, o kölenin yüzünü bize göster. Onu görmek için sana bir altın verelim.
Anı gören kişi e, deli olur. Özür dilerim. Kim verir bir altını görür canı, görür anı. Altını yok, hasetten çıkar canı. Kim ki onu e, altını bir altın verip onu görürse, e, yani bir altını olan kişiler ki onu görür, altını olmayanların, yani onu görmek için parası olmayanların hasetten canları çıkarmış. Anı gören kişi deli olur. Kimi ah eder bakar hayran kalır. Kimi düşer uğunur ussu, yani aklı gider. Kimi görmeye canını terk eder. Ertesi gelir iki altın verir. Ta ki Yusuf yüzünü bir kez görür. Bir kez daha görmek için ertesi gün iki altınla geliyormuş. Dördüncü gün üç altın alır idi. Kordu andan Yusuf'u görür idi. On güne değin tamam şöyle gider. On birinci gün işit kim ol ne der. Yani on gün boyunca para karşılığında insanlara Hazreti Yusuf'un yüzünü göstermiş bezirgan. On birinci gün Yusuf'u alır varur Nil katına. Buyurur ana gire anda yuna. Yusuf'u Nil, Nil nehrine götürür ve der ki gir ve burada yıkan. Çün diler Yusuf ki kendizin yuya. Bir balık gelir olur metris suya. Orada dilediği Yusuf kendini temizlesin, yıkasındır. Bir balık gelir ve Yusuf peygamberin önünde siper olur. Her dolur Yusuf'a, Yusuf yuyunur. Bir kavil oldur, Yusuf ana binür. O Yusuf Aleyhisselam'a perde olur, Yusuf yıkanır. Bir söz daha vardır ki Yusuf peygamber o balığa binmiştir. Öyle de bir rivayet varmış. Der balık, şey, ol balık söyler çalap sunuyla, anda kim turur idi gelir dile. Allah'ın yaratmasıyla o balık dile gelip konuşmaya başlar. Der balık Yusuf Nebi bana inan. Aşık idim ben sana nice zaman. Diler idim Tanrı'dan seni görem. Şimdi anındır bana lütfu kerem. Yani şimdi bu onun bana cömertliğidir, lütfudur, keremidir. Ruzi kıldı görmeye seni bana. Yani seni görmeyi bana nasip kıldı. Hacetim var, dile Tanrı'dan bana. Bir ihtiyacım var, onu benim için Tanrı'dan dile. Hiç iyalim yok durur, iyal dile. Tanrı cömerttir sözün kabul kıla. Benim hiç ailem yoktur. Çoluğum çocuğum yoktur. Benim için Tanrı'dan aile iste. Allah cömerttir. Sözünü, senin sözünü kabul eder. Kıldı dua, oldu duası kabul. Tanrı verdi balığa iki oğul.
Ol ikinin birisi biri Yunus'u yudar, biri Süleyman yüzüğün yutar. O iki balıktan birisi Hazreti Yunus'u yutan balık imiş. Diğeri de Süleyman'ın peygam Süleyman peygamberin yüzüğünü yutan balıkmış. Her birine Tanrı'dan bir bahşidi. Levh üzere böyle yazılmış idi. Yani lev, levha, levh-i mahfuz, korunan levha. Olan ve olacak her şeyin yazıldığı yer. Çün tamam yundu Yusuf çıktı gider. İmdi işit ol bezirganı ne der? Yusuf e, yıkandı, çıktı. Dedi ki şimdi de bakın diyor o bezirgan ne yapar? Dürlü donlar giydirir ol dem ana. Kim görenler anı kalurdu tanına. Ona türlü elbiseler giydirdi ki onu görenler şaşkınlıklar içinde kalırdı. Arkadaşlar buradan sonra da başka bir kişinin hikayesini anlatmaya başlıyor. Bizim hikayemizin iki ana karakteri var. Biri Yusuf, öteki de Züleyha. Bakalım Züleyha kimmiş? İmdi dinlen eşidün uşbu sözü, ol Zeliha mağrip issinin kızı. Dedi ki e, şimdi bu sözümü iyi dinleyin, işitin. O Zeliha Mağrip ıssının kızı. Yani Mağrip ülkesinin sultanının, padişahının, kralının kızı. Adı Taymuz, artık yüz binden süsü. Ki vermiş ana alem tanrısı. O kişinin adı, Mağrip ıssının adı Taymus imiş. Alem tanrısı ona çok zenginlikler vermiş. Yüz binlerce süs vermiş. Şu melik tapar idi, e, şu gibi melik tapar idi haça, nazenin ol ömrü verirdi heçe. O melik, yani o padişah haça tapar imiş. Hristiyan gibi düşün ya da e, bilemezsin tabii ki o zaman Hristiyanlık yok. E, haçtan kastının ne olduğunu ya da anlatılarda haçın nasıl geldiğini, bu anlatıya ne surette girdiğini bilemiyoruz. Ama e, yine bir tarz putperestlik olarak anlatıldığını düşünüyorum ben. Kızı Zelha, şey, Nazenin ömrünü hiç yola boş yere harcardı diyor. Kızı Zelha düşte gördü bir surat. Yusuf'un da düşte gördü o surat. Ee, kızı e, Zeliha, bu kişinin kızı Rüyasında bir suret görmüş. Bu suret de Yusuf peygamberin suretiymiş. Aşık olur bir nazarda surata, aşık olan nice uyuya yata. Bir görüşte o surete, o yüze aşık olmuş. Aşık olan nasıl yatsın uyusun diyor. Benzi sarardı dünü gün ağlayı, atası sorar ana ne oldu deyi. Zelha eydür, Zeliha der, düşte gördüm bir surat, bir yüz, bir surat gördüm. Gerek öldür beni, gerek oda yani ateşe at. Aşık oldum bakacak ol surata. Bilmezem kandalığın anın ata. Bir bakışta aşık oldum o yüze. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Ata seydür, kandalığın bil anun. Seni verem ana avına canın. Atası dedi ki onun nerede olduğunu bil. Seni ona vereyim. Senin canın avunsun. Yeter ki senin istediğin yerine gelsin. Ne güzel babalar var değil mi? altı bin yıl öncenin babası. Peygamberler tarihine göre e, çatpat hesap yaptığımız zaman altı bin küsür yıl yapıyor neredeyse. E, Atas eydür, e, özür dilerim. Çün Zeliha erdi yılın başına, yine geldi o Zeliha düşüne. Bir yıl, yılın başına geldiler. Bir yıl mı geçti yoksa belli bir döneme mi geldiler? Orası tam kesin değil hikaye içerisinde e, bana göre. Zeliha rüyasında yine gördü. Uş benem eğitti sen aç kıl gözün. Ayruğa bırakma gel sen kendini. Dedi ki o benim dedi. Gözünü aç kendini sakın başkasına bırakma. Uykusunda şöyle görür sevinir. Uyanır bilmez anı kim kandadır. Uykusunda gördü sevindi. Uyandı ama nerede olduğunu bilemedi. Ah eder artar anın aşkı odu, aşkının ateşi arttı. Artık olur ağlamağı feryadı, ağlaması feryadı arttı. Atası delirdidir bağlan elin, sözü azdı bilmez, bilemez kendi halin. O atası dedi ki bu delirdi, elini bağlayın, sözü azdı, kendi halini ne yaptığını bilmiyor. Zelha eydür, uslayım, usluyam sensin delü. Aşık olan del mi ey ustan alı? Zeliha da asi bir kız imiş. Babasına sensin deli, aşık olan deli midir diye e, bir ifade kullanıyor. Üçüncü yıl, bir yıl ilk rüyada görmüştü, ikincisinde konuştu, üçüncüsünde tekrar görüyor. Üçüncü yıl yine gördü sureti. Kan da olursun dir, sorar katı. O sureti üçüncü yıl tekrar gördü. Neredesin sen diye sordu.
Suret eydür. Suret dedi. Ol benem Mısır Azizi. Ben Mısır Aziziyim. İster isen Mısır'a gel, görgil bizi. İstiyorsan Mısır'a gel, bizi gör. O yanı gelir Zeliha uyhudan. Benzi güler olur emin kaygıdan. Zeliha uyanır uykusundan gelir. Benzi güler kaygıdan emin olur. Kaygısı, kederi, arayışı bitmiştir çünkü. Atasına eğdür, baba düşüm, geri gördüm bu gece keydür işim. Babasına dedi ki bu gece o düşümü tekrar gördüm. İşim iyidir, uludur, yücedir. Eğitti, beni gel Mısır'da istegil. Yoksa otur gül, otur gıl yerinde inlegil. Bana dedi ki beni Mısır'da ara. İstemek aramak anlamında kullanılıyor bu devirde genelde. Ee, beni Mısır'da ara. Yoksa yerinde oturup inlemeye devam et demiş, dedi diyor. Anladım sultan imiş bildim anı. Mısır'a gel dedi, bulasın sen beni. Ee, gayet açık zaten buralar. Açık olan kısımları atlıyorum. Yani direkt geçiyorum. Birazcık böyle bir tık daha eski kelimelerin kullanıldıklarını açıklamaya çalışıyorum. İmdi nidem, bu il o ilden ırak. Hasretimden ölürem eyle yarak. Yani ben e, şimdi ne yapayım? Bu ülke o ülkeye çok uzakta. Hasretimden ölürüm. Yol hazırlığını yap. Bir biti yaz Mısır'a varsın bir kişi. Söylesin anda ana uş bu söz, uş bu işi. Bir yol hazırlığı yapın. Bir mektup yaz. Mısır'a varsın bu bir kişi. Bu e, evlilik arzusunu orada söylesin. Anun ıraklığım eydem bilesin. Sıdk ile gel salavat, salavat hoş eydesin. Burada yine dediğim gibi interaktif bir metin olarak Mesnevi'nin e, okuyucudan salavat istemesi, onun dikkatini de toplaması e, işlevini görüyoruz. Ona dair, o işleve dair bir beyit görüyoruz daha doğrusu. Eğer diyor o Mısır ile Mağrip il, ülkesi arasındaki uzaklığı e, söylememi istiyorsan sıdk ile bir e, hoş salavat getiresin. Altı ayda dünü gün atlı gider. Ol aradan Mısır'a anda erer. Gece gündüz hiç durmadan altı ay atla gidilince Mısır'a eriyormuş. Yazdı Taymus bir biti Kotifar'a. Ya Potifar bu biti kaçan vara.
Saymus, Zeliha'nın babası Kotifar'a, Mısır Azizi Kotifar'a bir mektup yazdı. Dedi ki bu bir mektup eline ne zaman varırsa, bir kızım var kim komaz dilden seni. Senden artık hiç beğenmez kimseni. Bir kızım var seni dilinden düşürmüyor, senden başka hiç kimseyi de beğenmiyor. Diler isen kızım verem sana. Diler isen kim kızım verem sana. Kişi gelsin diliyü benden yana. Eğer istersen kızımı sana vereyim. İstiyorsan bana görücü gönder. Kızımı alacak kişiler gönder diyor. Bit okur Potifar ahvalin bilir. Sevinip cevap yazar, sevinir, cevap yazar, şadi kılır. Potifar bu mektubu okuduğu zaman bu hali anladı, sevindi ve e, cevap yazdı. Kişilerin gönderir dilemege, dileyip kızı alıben gelmege. E, kızı alması, alıp gelmesi için mektupla beraber kişiler gönderir. Çün biti gelir okunur gör nider. Turdu zelha Mısır'a gönüldü gider. Ee, biti şey biti geri gelince, yani yeni mektup gelince Zeliha kalktı, Mısır'a doğru yöneldi, gitti. Söz üküştür, yani söz çoktur. Kısaca diyor yani. Çünkü ol Mısır'a gelir. Padişahın sarayında oturur. Ee, kısaca o Mısır'a gelir, padişahın sarayına oturur. Zelha çün girir, oturur tahtına. Ol Potifar geldi Zelha yanına. Zelha görür burka altından onu. Keçe altından onu görür. Eydür der ki uş bu kim durur sorun bunu. Bu kimdir sorun bakalım bunu der. Karavaşlar yani köleler, cariyeler eğittiler budur begün. Dediler ki beyin budur. Dilsiz olgul başına dirgil ögün. Sus aklını başına topla dediler. Çün bulardan işidir uş bu sözü, ah eder tahttan düşer şoldem özü. Bu sözleri işittiği zaman ah etti ve tahttan bayıldı, tahtından düştü. Ah edüben çün kim ol tahttan düşer, karavaşlar kamu üstüne üşer. Bütün e, o tahttan düşünce cariyelerin tamamı üzerine toplandılar, onu kaldırmaya çalıştılar sanırsam. Anı görür Potifar döner geri, devşirir zelha ögün durur örü.
Onun Potifar o hali görünce geri döner. Zeliha da aklını başına toplar ve ayağa kalkar. Söyler, eydür bu degül benim begüm. Uyur iken düşte üç kez gördüğüm. Der ki bu benim beyim değil. Uyurken üç kere rüyamda gördüğüm kişi bu değil der. Eğittiler, dediler ki sabreyle iresin ana. Sabreden hayra irer öndin sona. Sabret ki ona kavuşasın. Sabreden önünde sonunda e, hayra erer. Daha bir söz eydeyim size acep. Siz bakın diyor. Size diyor bir de bir acayip bir söz söyleyeyim. Burası gerçekten çok acayip. Çün Potifar Zeliha'yı talep şey kılur talep. Potifar Zeliha'yı talep ettiği zaman, yani nasıl söyleyeyim, onunla yatmak istediği zaman, burada direkt ondan bahsediyor. Bir peri kızı gelirdi katına. Yatar idi ol Potifar yanına. Bu kadar. Bir beyitte bunu anlatıyor. Onun yerine, Zeliha'nın yerine bir peri kızı gelir ve Potifar'la yatardı diyor. Çok zaman geçmez bu sözün üzere. Yusuf'u hoca getirir pazara. Bu sözlerin, bu olayların üzerinden çok geçmeden o bezirgan, o tüccar Yusuf'u pazara getirir. Çağırır münadiler, şarlı gelir. Aya benzer kıymeti kul kim alır? O tellallar ya da satıcılar çağırır. Bütün şehir halkı gelir. Derler ki aya benzer kıymeti kul, yani bu çok kıymetli köleyi kim alır? İmdi gelün güzel oğlan görücü, bahası çok İmrani kul alıcı. Şimdi hadi gelin güzel oğlan almak isteyenler. Bu çok kıymetli İbrani köleyi alacak olanlar gelsin. Şarlu kamu dirilür ol araya. Yusuf turmuş sureti benzer aya. Bütün şehir halkı oraya toplan, toplanır. Yusuf aya benzeyen suretiyle orada durur. Şehir içinde bay u yoksul kalmadı ki Yusuf üzere dirilip gelmedi. O şehirde zengin yoksul kimse kalmadı ki Yusuf'u Yusuf'u görmek için toplanıp gelmemiş olsun. Er-ü avrat şehir içinde ne ki var? Yüzünü görür, kalır hayranı zar. O şehirde ne kadar kadın erkek varsa Yusuf peygamberin yüzünü görüp hayran kaldılar, ağladılar. Zeliha köşkten bakar görür anı. Çağırır feryad ile göynür canı. Zeliha köşkünden dışarıya bakarken onu görür ve feryat ile canı, canı acır, feryat ile onu çağırır. Eydür ol üç kez düşümde gördüğüm, budur ahir direğim bir dem ögüm.
Der ki işte o benim rüyamda üç kez gördüğüm odur. Sonunda bu, budur diyor o. Aklımı başıma dereyim. Ne ki, ma ne ki malum var ısa verin ana. Satın alın getirin anı bana. Ne kadar malım varsa verin, onu satın alıp bana getirin der. Sözü muhtasar kılalım ey yara. Haber eydürler varıp Potifar'a. Yani ey dostlar, kısaca sözü kısa kısa tutalım. Ee, bu olayın haberi Potifar'a ulaştırılır. Geldi gördü Yusuf'u acepledi. Oldu hayran, bir zaman keyt anladı. Potifar pazara geldi, Yusuf'u gördü, çok şaşırdı. Ona e, hayran oldu. Çok e, tanladı, yani hayrete düştü, acabe düştü, şaşkınlığa düştü. E, çün gördü Yusuf'u kıldı acep. Hem satın almakla kıldı talep. Yusuf'u görüp acı, şaşırdığı için onu satın almaya talip oldu. Potifar söyler bezirgan hocaya, kes bahasın kulunu et niçeye. Potifar o bezirgene, tüccara dedi ki, hesabını kes bakalım bu kulun ederi nedir, nicedir, nasıldır? Döndü eydür tartalım terezzüde, ağırınca kıymeti her nesneden. Hoca da dedi ki tartalım ağırlığınca ederi olsun. Hem Potifar razı olur sözüne, beş bin altın koydular teraziye. Yusuf'u koydu hoca bir yanaru, İndi Yusuf kalktı altın yukarı. Eşit kollu terazi ya. Bir tarafta beş bin altın var, bir tarafta Hazreti Yusuf var. Yusuf indiğine göre Hazreti Yusuf daha ağır basmış demek burada. Yani beş bin altından daha fazla ediyor. Sözü muhtasar getirelim dile, hazne malı cümle geldi dek dile. Dek ile. Ee, yani dek bu terazinin kollarına denilen isim. Bütün e, hazinenin malı, kısaca diyor, uzatmayalım sözü. Bütün hazinenin malı o deke koyuldu. Aciz oldu Potifar, şey, aciz oldu. Ol Potifar söyledi. Haznede dahi malum kalmadı. Yine yetmedi Yusuf'un ağırlığını dengelemedi Potifar'ın bütün malı. Aciz oldu Potifar, dedi ki hazinede daha malım kalmadı. Bekle namusun varım sakışlagıl. Kamusun aldın kulun bagışlagıl. Dedi ki yani buranın ilk e, mısrasını tam şey yapamadım. Namusu e, bir oturtamadım burada. Yani hepsini aldın, kulunu bağışla diyor yani. Yani bütün malımı aldın, kulu bana sat diyor.
Bezirgan da diyor ki kutlu olsun der sana bağışladım. Sana verdim bu kulu key işledim. Yani e, tüccar hadi kutlu olsun diyor bu. Bu kulu sana verdim. Sana bağışladım. Bu kulu sana vererek iyi bir iş yaptım yani. E, sonuçta çok büyük bir bir devlet hazinesi malı almış bir köle satarak sadece. Öyle bir ticaret yapmış. Sattı ol hocaya bezirgan çün anı, özü göğündü, eyle ki yandı canı. Tüccar Yusuf'u e, sattıktan sonra içi acıdı, canı yandı. Dedi, hoca eydür, bu sözü dinle şaha. Dünya malı, dünya malı yitmeye ana baha. Potifar'a sesleniyor, diyor ki, ey şah, benim sözümü dinle. Dünyanın malı onun değerine yetişmez. Sonra Yusuf'a dönüyor. Hoca eydür Yusuf'a eyt gül özün. Bileyim belli bana söyle sözün. Yusuf'a dedi ki kendini bana açıkla bileyim. Sözünü bana belli et. Yani açık açık kendini e, tanıt. Hoca eydür adun eyt bilem seni. Yusuf eydür eydem anla gil beni. Ee, hoca dedi ki adını söyle seni bileyim. Yusuf da dedi ki diyeyim beni tanı. Söyleyen bu şart ile çün bilesin. Kim idüğüm halka bildirmeyesin. Sana bunu bir şartla söylerim ki kim olduğumu halka bildirmeyeceksin. Ol bezirgan ant içer söyleyemem. Kim idüğün halka faş eylemeyem. Özür dilerim. Ol bezirgan ant içer söylemeyem. Kim idüğün halka faş eylemeyem. O bezirgan dedi ki tamam ant içti söylemeyeceğim. Kim olduğunu halka açıklamayacağım. Yusuf eydir, Yakup Nebi oğluyam. Ceddüm İshak İbrahim aslıyam. Yusuf dedi ki ben Yakup peygamberin oğluyum. Benim ceddim İshak ve onun babası İbrahim'dir. Ol kişi çün eşitti, ol kişi çün kim eşitti bu sözü. Kıldı ah, ağladı göğündü özü. O bezirgan, o tüccar bu sözleri işitince çok şaşırdı, ah etti, içi acıdı. Eğitti, niş edemez idüm sen bana. Ele dürdüm seni atan anana. Yusuf dedi ki sen bunu bana, şey bezirgan dedi ki bunu neden bana söylemedin? Seni annene babana götürürdüm.
Döndü eydür ol seni satanları, nen olurdu bana eğitanları. Dedik yani seni satanlar neyindi onları bana söyle. Yusuf eydür gammazlık işim değil. Gammaz olan kişiler eşim değil. Ol kişeydür peygamber imiş aslun. Sen sıddıksın kabuldür duan senin. O kişi dedi ki senin aslın soyun peygamberdir. Sen sıddık yani doğru insanlardansın. Senin duan kabul olur dedi. Kıl dua oğul vere çalap bana. Hacetim şoldur dedim ben sana. Bir dua et Allah bana oğul versin. Tek isteğim, arzum, ihtiyacım budur. Bunu sana söyledim. Dua kılır, duası olur kabul. Tanrı verir ol kişiye kırk oğul diyoruz. Burada tam dört yüz birinci beyitte sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra Hazreti Yusuf'un Potifar'ın sarayındaki macerası başlayacak. Yarın akşam görüşmek üzere. Yarın akşam değil, yarın iftardan önce. Yarın akşam ilim kıyafet var çünkü. İftardan önce görüşmek üzere. Hoşça kalın.